Bir Hüseyin Bey kaldı gelmemiş. O da gelir.
O da gelir zaten. Her şeyin sonuna kalıyor.
Ve gelmek üzeredir. Biraz trafik de vardı, yoğundu.
Evet, menümü gördünüz.
Bu ışıklar da biraz fazla galiba.
Evet, biraz yoğun.
Heyecanlı.
Özgür Bey bilmiyorum.
Konuşacak hali yok ki. <laughs> Oo.
Gerçi benim yolum daha uzundu bugün.
Evet, sen yoktun. Sen de geldin.
Evet. Sizin önce gelmişsiniz.
Hep uzundu.
Merhaba.
Öyle geçeyim değil mi?
Evet, Şükran Hanım'ı karşınıza aldım.
Tamam.
Ben size bir şey yapmadım ki bugün ne böyle bilinmiş bir durumumuz var bana karşı.
Ben söyleyeyim o zaman. <laughs> Bu sesli süper olur.
Tamam, öncelikle soruyorum. Ben de şu an yani
Böyle sunucu gibisin ya. Çok komik gerçekten. <laughs> Bunu söylemeden ne demeyeceğim değil mi? Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Kendisini saymıyor. Evet.
Evet.
Kendisini saymıyor.
En yüksek ihtimali, dediğim gibi üçümüze de ben en yüksek ihtimal veriyorum. Öyle söyleyeyim.
<laughs>
Ne demek istediğini anlamadım.
Ben de anlamadım.
İyi mi söyledi, kötü mü söyledi acaba?
ya 1, 2, 3, 4, 5 de yukarıdan da aşağıdan aynı hiza tam ortada olsun. Hüseyin Bey olsun.
Ben de şimdi berabere gibi düşünüyorumun yanında Burcu Hanım'ı biraz... Burcu Hanım belki birincidir diye düşünüyorum açıkçası.
Cemre Hanım da biri olabilir. Ben de olabilirim.
Evet.
Yani ben 50-50 görüyorum ya. 50-50.
Ama çok heyecanlısınız şu anda ikiniz de. O yüzden sizi bu tarafa alıyorum ve biz oylamaya başlıyoruz. İşte Kadir Hanım.
Burcu Hanım mı yoksa Cemre Hanım mı olacak?
Belli olmuş ama hiçbirimiz bilmiyoruz yine. Sırayla isterseniz gösterelim.
İkisinin gerçekten de iyiydi, ikisi de iyiydi diyebilirim. Neden Burcu Hanım? Biraz önce söylediğim gibi.
Tabii ki açıklayıcı duyalım.
Evet, duyalım.
Biraz da heyecan yapmamı ister misiniz?
Yeterince heyecan yaptık ya sanki.